Efor testi bizim için çok önemli, çok faydalı bir testtir. Nasıl ultrasonla kalbimizin kapaklarına bakıyorsak, efor testiyle de hastamızdaki ağrılar kalp kökenli olup olmadığına bakıyoruz. Yani hasta bize geldiği zaman göğsüm ağrıyor dediği zaman ekokardiyografinde bir problem yoksa efor testini alıyoruz. Efor testindeki amacımız bu ağrılar kalpten mi geliyor, kalp kaynaklı değil mi onu anlamaya çalışıyoruz. Biz şunu biliyoruz, eğer hastamızın istirahat halinde göğüs ağrısı varsa o zaman efor testi yapmıyoruz. Tansiyonu çok yüksekse veya ortopedik problemleri varsa efor testi yapmıyoruz. Efor testindeki amacımız hastalarımızın kalp krizinden veya bypass'tan sonra ne kadar aktivitesine izin vereceğiz veya bir spor merkezinde ne kadar kendimi zorlayayım dediği zaman önce efor testinde, ekokardiyografide e, kapasiteye bakıyoruz, ona göre tavsiyelerde bulunuyoruz.